Seçim sonrası İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yerine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın atanmasıyla emniyet, vali ve kaymakam görevlendirmelerinde köklü değişimler yapılıyor. Soylu'nun kadrolarının temizlendiğini söyleyen gazeteci Tolga Şardan, dikkat çeken atamalardaki ayrıntıları yazdı. Şardan ayrıca emniyetteki menzilcilerin etkilerine dikkat çekerek FETÖ'nün başka cemaatlere sızma girişimi olarak bilinen renklendirme faaliyetini hatırlatıp not düştü. Şardan şunları söyledi. Bir süredir Emniyet Teşkilatı'nda menzil cemaatinin etkileri görülüyor. Cemaatten referanslı isimler kararnamede mevcut. Bu arada geçmişte emniyette pek görülmeyen bu cemaatin son dönemde nasıl bu kadar destekçi bulduğunu kişisel olarak merak ediyorum. FETÖ'nün renklendirme faaliyeti aklımın hep bir kenarında duruyor epey zamandır. Bilindiği gibi 14 Mayıs seçimlerinin ardından eski hükümetteki bakanlar milletvekilliğine düşürüldü. Seçim sonrası özellikle Süleyman Soylu'nun ve Soylu'nun emniyetteki kadrolaşmasının durumunun ne olacağı merak konusuydu. Soylu'yla zıt bir isim Ali Yerlikaya göreve getirilerek aslında büyük bir temizlik olacağının sinyalleri verilmişti. Öyle de oldu. Emniyette Soylu'nun etkisini kıracak adımlar atılmaya başlandı. Birçok emniyet müdürü geçtiğimiz günlerde görevden alınarak yeni atamalar yapıldı. T24 yazarı gazeteci Tolga Şardan da İçişlerindeki bu değişime dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. Sıra valiler ve kaymakamlarda diyen Şardan'ın yazısında ilgili kısım şöyle. Ankara bürokrasisinde özellikle İçişleri Bakanlığı'nda ilginç bir tanımlama vardır. İçişleri Bakanlığı'nda bir kararname çıktığında yeni bir kararname hazırlığı başlar. Bir hükümet ya da bakan değişikliğinde şöyle de bir teamül vardır. Önce valiler kararnamesi, ardından emniyet müdürleri kararnamesi çıkar. Yeni bakan Ali Yerlikaya bu teamülü kendine has yöntemle terse çevirdi bu kez. Bürokrasi önce valiler kararnamesi beklerken Yerlikaya ilk olarak emniyet müdürleri kararnamesini çıkarıverdi. Şimdi valiler kararnamesiyle yaz döneminin rutini olan kaymakamlar yani mülki idare kararnamesi var sırada. Valiler kararnamesinin eli kulağında. Hazırlıklar son aşamaya geldi. Kararname ile ilgili olarak kulislere düşen bilgilerde en az emniyet müdürleri kadar geniş kapsamlı olacağı ifade ediliyor. Söz konusu valiler kararnamesinde yine tüm dikkatler Soylu'nun ekibi üzerinde olacak kuşkusuz. Mesela Şırnak Valisi Osman Bilgin, Kars Valisi Türker Öksüz, Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım ve Ordu Valisi Tuncay Sonel bu isimlerden bazıları. Bu valilerden en dikkat çekeni Sakarya Valisi Kaldırım.
Kaldırım, Soylu'nun Türkiye'nin en büyük kara para operasyonu olarak kamuoyuna duyurduğu bataklık operasyonuna adı karışan isimlerden. Kaldırım, Elazığ valisi olduğu dönemde Hollanda tarafından uyuşturucu kaçakçılığı iddiasıyla kırmızı bültenle aranan Çetin Gören'e taşıma silah ruhsatını imzalayıp veren kişi olarak dosyada yer aldı. Gören'in söz konusu silah ruhsatını alabilmek amacıyla İstanbul'daki ikamet adresini geçici olarak Elazığ'a taşıyıp mevzuattaki hükümleri kırdığını hatırlatayım. Bu gelişmeye karşın Soylu, Kaldırım hakkında herhangi bir müfettiş soruşturması başlatmadığı gibi Kaldırım'ı Sakarya valisi olarak atadı. Yeri gelmişken bir kulis bilgisi daha vereyim. Aldığım bilgiye göre yeni hükümetin açıklanacağı gün Erdoğan'ı ziyaret ederek veda eden Soylu, Erdoğan'dan halen Sakarya valisi olan Kaldırım'ı İstanbul valisi olarak ataması talebinde bulundu. Yerlikaya'nın İçişleri Bakanı olmasıyla birlikte boşalan İstanbul Valiliğine Davut Gül'ü atayan Erdoğan, böylelikle Soylu'nun talebini geri çevirmiş oldu. Gelelim kaymakamlar kararnamesine. Bu kararnamenin de şöyle bir özelliği var. Bu kararnameyle bakanlığın taşra teşkilatında olduğu kadar merkez teşkilatında da yeni düzenlemeler yapılacak. Mülki idare amirlerinin genel müdür, daire başkanı ve şube müdürü kadrolarında görev yaptığı AFAD, Göç İdaresi, İller İdaresi, Nüfus ve Vatandaşlıkla Personel Genel Müdürlükleri başta olmak üzere tüm birimlerdeki mülki idare amirleri bu kararnameye alınabilecek. Böylece Bakan Yerlikaya kendi ekibini kuracak. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.